Arkadaşlar, Grammar kitabı sayfa 94-95'te yer alan Noun Clause Reported Speech ikinci testinin cevaplarını açıklayacağız. Bu videoyu izlemeden önce test 1'i çözüp test 1 videosunu izlediğinizden, yanlışlarınızı kontrol ettiğinizden emin olun. Ondan sonra test 2'yi bitirin, çözün. Test 2'yi çözdükten sonra lütfen bu videoyu izleyin. Birinci sorudan direkt başlayacağız. Kalemimi hemen unutmuşum, onu da alayım. The manager can interview you on Monday and Tuesday. Müdür senle görüşebilir pazartesi günü ve salı günü. Bu yüzden so you can choose. Seçebilirsin. Arkadaşlar, iki tane seçeneğim var. Monday ya da Tuesday. Şimdi ben bunu nasıl seçebilirim, nasıl buraya ben yorumlarım anlam olarak? Hangisini istersen seçebilirsin derim, değil mi? Dolayısıyla cevap Edirne, whichever. Hangisini istersen. Pazartesi ya da salı. İkinci soruya bakalım. Şimdi ikinci soruda şurası benim dikkatimi çekiyor hemen bakın. Ne dedik bir önceki videoda da söyledik. Boşluktan sonra eğer fiille yüklemle devam ediyorsa burası öznenin yeri aslında, değil mi? İşte Ahmet oldu, kaza oldu, her neyse artık. Özne burası. O zaman özneyi ben hangi sorulara bulurdum? What ya da who. Bakalım seçeneklere. İkinci taraf what ya da who olsun. Bursa eledim, Ceyhan eledim, Deniz eledim, Edirne eledim. Cevap Adana arkadaşlar. Bir sonraki soruya geçiyoruz. 3. Üçüncü soruya baktığımızda John had to work in a part-time job to meet his expenses. Caused him to drop out of university last term. Şimdi burada yüklemi bir bulalım. Öğeleri bir anlamaya çalışalım. Yükleme bakıyoruz. John çalışmak zorundaydı. Part-time bir işte harcamalarını karşılayabilmek için çalışmak zorunda kaldı. Aslında bu bir cümle değil mi buraya kadar? Kaldı. Neden oldu? Evet. İki tane yüklem olabilir mi? Olamaz. Demek ki ilk tarafında benim noun clause'um. Burayı şu şekilde çevireyim o zaman. John'un işte harcamaları için part-time bir işte çalışmak zorunda kalması neden oldu? Onun üniversitenin son sınavlarını işte geri kalmasına vesaire. Yani burada bir bilgi eksikliği yok. Bize bir açıklama yapılmış. Açıklamayı da ben genelde that ya da the fact that ile kullanıyorduk arkadaşlar. Bir bilgi eksikliği yok burada. Yukarıya çıkalım. Şöyle.
After seemed like an eternity, the nurse came with the same results of the blood test diyerek gidiyor. Boşluğum var. Boşluktan sonra bir fiil, yüklem bir şeyler var burada, değil mi? Yani burası benim özne yerim. Subject. Özneyi hangi sorularla bulurum? What ya da who tarzında. O zaman B, E ya da C'yi eleyeyim. Whom nesne sorarken arkadaşlar, who özne sorarken. Dolayısıyla whom olduğu için nesne ile değişim yok benim. Eledim. Cevap Denizli. Beşinci soruya geçtik. After they divorced, John and Liz made an arrangement. Bir ayarlama yapmış, değil mi? John ve Liz boşandıktan sonra John ve Liz bir ayarlamalar yapmış. Sanki farkındaysanız burada bir relative clause var. Bu arrangement hakkında bana bir detay, bir ek bilgi geliyor. Their children would spend 2 weeks with each parent in a month. Bir ay içerisinde her ailede ikişer hafta geçirebilecekleri bir uyarlama, anlaşma, bir şeyler yapmışlar. Bilgi eksikliği yok. Dolayısıyla cevap arkadaşlar that. Anlam olarak baktığımızda cevabım burada that oluyor. Altıncı cümleye bakalım. Early humans and human-like species used caves for shelter and the things. Ne diyor? İlk insanlar, yani erken insanlar, ilk insanlar diye çeviririz burayı. Mağara kullanmışlar. Ne için? İşte barınak için. İşte arkeologlar biliyor bunları. Nereden biliyor bu arkeologlar bunları? Bakalım. Onlar bırakmış arkalarında. Bir şey bırakmış, değil mi? O zaman ben bunu şu şekilde çevireyim. Bu ilk insanların ardında bıraktıkları şeylerden yola çıkarak biliyorlar. Şey anlamını bana burada ne verebilir? What'ı şey diye çevirebiliyorduk. Cevap Bursa. Hemen diğer sayfadan devam edelim. Evet, 7. soruya geçiyoruz. Dogs are very social animals. Köpekler çok sosyal hayvanlardır. But their personality and behavior vary with breed. İşte bu köpeklerin kişilikleri ve davranışları çeşitlilik gösterir. Cinslerine ve hatta bir de neye bağlı olarak acaba? Bakın, as well as bağlacım var. They are treated by their owners and others. İşte muamele edilişleri.
Ben bunu şu şekilde kullanmam gerekiyor. Bakın, bu muamele etmeye bir şeyler gerekiyor bana burada. Köpeklerin davranışları ve kişilikleri cinslerine ve nasıl, bakın nasıl demek istiyorum direkt çevirirken, nasıl muamele gördüklerine göre değişir. Nasıl anlamını ben burada bir tek how'la verebilirim arkadaşlar. Cevap Edirne. 8. soruya geçtik. Even though detectives have been searching for the son of the famous politician for about a week, they haven't found out he is being held by the gangsters. Ne diyor arkadaşlar? Even though neydi? Rağmen demekti, değil mi? Dedektifler ünlü politikacının oğlunu arıyorlar. For about a week, yaklaşık bir haftadır dedektifler ünlü politikacının oğlunu aramalarına rağmen they haven't found, bulamadılar. Çete tarafından held, tutulmak, onun nerede tutulduğunu bulamadılar. Aradılar, aradılar. Nerede tutulduğunu bulamıyorlar. Nerede anlamında bana burada Edirne verir. 9. soruya aşağıya geçmeden hemen şu yandaki 10-11. soruyu çözmek istiyorum. Ekranı bir seferde kaydırabileyim. 10. soru. You decide to buy a house. Remember, ev almaya karar vermek, değil mi? Ev almaya karar verirsin. Remember that. Unutma. There are a lot of things which you'll need to consider. Düşünmen gereken çok fazla şey vardır diyor. O zaman burada ne derim? Ne ev alırsan al demem. Kim ev alırsan al demem. Ne zaman ev alırsan al, düşünmen gereken detaylar vardır. Bir şeyler vardır ev almayla ilgili. Bunları unutma diyor. Yani bu ev almanın kuralıdır. Ev alacaksan bunları düşünmen lazım tarzında bir soru arkadaşlar. 11. soruya bakalım. Many people are not aware of. Birçok insan farkında değil. Climate changes are leading to large scale effects at continental and global scales. İşte iklimsel değişikliklerin işte büyük etkileri olduğunu söylüyor, değil mi? İşte dünya çapında. Burada bir bilgi eksikliği yok. Bana burada gerçeklikten bahseden bir şey gerekiyor. Bunlar neydi zaten? That ve the fact that'ti. Burada bir preposition var. Preposition'dan sonra ben that değil the fact that kullanırım. O yüzden cevabımız Ceyhan arkadaşlar. Hemen aşağıya ineyim. 9. ve 12. sorulardayız.
There is a widespread and strongly held belief. İşte yaygın ve güçlü bir inanış vardır diyor. Tamam. Acı is influenced by the weather. İşte havadan etkilenirmiş. Bir acının havadan, hava şartlarından kaynaklandığından bahsediliyor. Bu acı burada eklem ağrısı gibi bir anlamı var. Ama arthritis'i bilmeseniz de şu pain anlamından yine yola çıkabilirsiniz. Bir şeylere bir şeyler neden oluyor. Bakın açıklaması yapılmış. O zaman benim buraya açıklama yapıldığında kullandığım bir yapı vardı. O da neydi? That arkadaşlar. Tekrardan hatırlatmak istiyorum. Noun clause'u biz iki şekilde gördük. Bir cümlede eksik bilgi varsa o eksik bilgiyi bağlıyoruz. WH question'larla, değil mi? Ya da whether ve if yapıp yapmadığını bilmiyoruz. Bakın burada bir bilinmeyen bir şey var. Yapıp yapmadığını bilmiyoruz. Ya da işte yukarıdaki sorularda vardı. Hemen şuradaki soruda var. Çocuğun nerede tutulduğunu bilmiyor. Yani işin içerisinde bir bilinmeyen var. Ben bu tür bağlaçlarda, bu tür yerlerde noun clause'un WH ya da whether if'li olanlarını tercih ediyorum. Ama diğer bir kullanım vardı noun clause'da. O ne? İşte the, the anlamı katardı cümleye. Aynen şu cümlede olduğu gibi. İşte hava şartlarının, hava ısısının ağrıya neden olduğuna olan bir inanış var. Bakın burada bir bilinmeyen bir şey yok. İnanışı açıklamış bize. Buralarda da that ve the fact that kullanıyordum arkadaşlar. Açıklama. Açıklama varsa diye kodlayabiliriz. Eğer her şeyi açıklamış, bir bilgi eksikliği yoksa that ya da the fact that'i tercih edeceğim. Ama bir bilgi bağlacı gerekiyorsa bana o zaman WH'leri yönleniyorum. The fact that'i şöyle hemen kısaca TFT diye yazabilirim belki bundan sonra. The fact that'i tercih ediyorum. Tabi arasındaki fark vardı the fact that ile that'in arasında. Bu da neydi? İşte preposition falan. Şimdi 12. soruya geçiyorum. This research, bu araştırma, will certainly provide, kesinlikle sağlayacak. Ne sağlayacak? Kime sağlayacak bakalım. Yeni öğretmenlere. Yeni öğretmenlere bir bilgi sağlayacak bu araştırma. Ne hakkında? Bakın about bir şey hakkında. O şey, o ne hakkında olduğunu bir açalım. Bakın çeviriyorum ne direkt what gelir anlamında değil bu. Çocukların yabancı bir dili öğrenmesi hakkında. Çocukların ya bir yabancı dili ne öğrenmesi mantıksız. Yabancı dilin yani nasıl öğrendiği. Arkadaşlar dili genellikle özellikle İngilizce'de kullanırken how yapısıyla kullanırız. Bu mesela şey gibi. Ben İngilizce konuşmayı biliyorum deriz Türkçe'de. Ama İngilizce'de I know how to speak English.
İngilizcenin nasıl konuşulduğunu biliyorum gibi kullanılır İngilizce'de. Bu da aslında aynı zamanda bir ipucudur. How olması gerekiyor bu sorunun cevabı. Hemen diğer sayfaya geçelim. Evet. 13. sorudayız. I have some dictionaries. Benim birkaç tane sözlüğüm var. And grammar books. Ve grammar kitaplarım da var. In my library. Which may help you. İşte sana yardım edebilecek kütüphanemde grammar ve sözlüklerim var. While learning Spanish. İşte İspanyolca öğrenirken sana yardımcı olabilecek. Bu yüzden you can use, kullanabilirsin. Bana seçenekler sundu. Grammar kitapları, sözlükler. Hangisini istersen kullanabilirsin deriz biz burada. Dolayısıyla cevap burada arkadaşlar. Whichever, hangisi. While we were discussing about an important project yesterday, the manager asked me. Bakın arkadaşlar, asked me, bana sordu. Bakın burada bir bilgi eksikliği var. Görüyor musunuz? Bana sordu. İşte nerede olduğunu sordu, nasıl olduğunu sordu. Dolayısıyla gerçeklerle olan, açıklayıcılarla kullanılan that ve the fact that seçeneğini ben direkt eleyeyim burada. Bu asked, bana sorulan soru burada güzel bir ipucu bu iki şıkkı eleyebilmem için. I wanted to lead it till the end of the month. Ay sonuna kadar devam ettirmek istediğimi sordu. Devam ettirmek isteyip istemediğimi sordu. Yapıp yapmadığımı. O zaman cevap Edirne arkadaşlar. 15'e bakalım. One important fact about car maintenance is... Şimdi burada bir açıklama söz konusu arkadaşlar. Onu da nereden anlıyoruz? Bakın hemen am is are yapısı. Aynı I am Nuri. Ben kim olduğumu söylüyorum. Ben Nuri'yim gibi. Bu aynı o tarz hani am is are'da tanım cümlelerinde kullanıyorduk ya. One important fact about the car maintenance. İşte arabalarla ilgili bir önemli şey. Regular servicing prolongs the life of the mechanical components of your car. Arabanızın mekanik parçalarının ömrünü uzatıyor düzenli servis bakımları. Düzenli servis bakımları, tekrar söylüyorum bakın, işte arabaların tamiratı ile ilgili önemli olan bir şeyden bahsediyor burada. Düzenli servis bakımları arabanın mekanik parçalarının yaşamını uzatır. Burada açıklama yapılıyor. Yani bir bilgi eksikliği bir şey yok. Cevap Adana arkadaşlar.
15'ten 17'ye atlamak istiyorum. 16. ve 20. soru aşağıda kaldı. 17. sorudan devam edeyim. After seeing the exam results. Sınav sonuçlarını gördükten sonra öğretmen istedi bilmek. Öğretmenler sınavlardan sonra sizce neyi bilmek ister? Konular. Sizin zorluk çektiğiniz anlamada. Hangi konularda, değil mi? Which. Hemen anlamına bir de bakalım. Öğretmen hangi konularda anlama zorluğu çektiğimizi bilmek istedi. Siz sınavlar bittikten sonra biz size notları okuruz. Bunu merak ediyoruz sanırsınız ama o notları okurken biz aynı zamanda nerelerde yanlış yapmışsınız? Sınıfın geneli hangi konuyu doğru anlamış, hangisini anlamamış? Bununla ilgili inceleriz. Onunla ilgili bir cümle. 18'e geçtik. 18. Many scientists working at CERN are trying to do is yüklemim burada. Buna benzer bir cümle birinci videoda da vardı. Bakın. Trying to do. Birçok bilim insanı yapmaya çalıştığı şey, insanın şey diyesi geliyor. Nedir? Tanımı geliyor bakın şimdi. İşte çözülmemiş sorulara cevap bulmaktır. O şey. Şey anlamını nasıl veririm ben burada? Evet. What değil mi arkadaşlar? What'ı şey diye çevirebiliyordum. Şimdi hemen ekranı biraz aşağıya kaydıralım. 10, 16, 19 ve 20. sorular. 16. soruyu şöyle aradan çıkaralım. There is not yet any clear consensus from the medical authorities about you can know you're having a heart attack. Net bir fikir birliği yok. Medikal otoritelerden, yani doktorlardan diyelim hadi. Doktorlardan net bir fikir birliği yok. Bir şey hakkında. O hakkında olan kısmına bakalım bir. You can know, bilebilirsin. You are having a heart attack. Kalp krizi geçirdiğini bilebilirsin. Şimdi buraya seçeneklerden gittiğiniz zaman hepsinin anlamını oturtabilirsiniz arkadaşlar. Ama burada ihtiyacımız olan hepsinin anlamını oturtup deneyebilirsiniz ama bu 5 seçenekten 4'ü saçma çıkacak. Mantıklı olan burada Denizli'dir cevap. Hemen yerlerine koyup anlamına da bakalım. İşte nasıl bilebilirsiniz? If you are having a heart attack. If you are having a heart attack. Nedir? Kalp krizi geçirip geçirmediğini nasıl bilebilirsin? Nasıl anlayabilirsin? Bunun hakkında doktorlardan net bir açıklama yok diyor arkadaşlar. Cevabımız Denizli.
19. soru despite. Despite neydi arkadaşlar? Rağmen. Despite'dan sonra cümle gelemezdi. Bakalım. Many people, birçok insan inkar ediyor, göz ardı ediyor şu anda. Bu bir cümle. Bakın özne var, yüklem var, değil mi? Nesne var. Despite'dan sonra nasıl cümle gelebilir? Ancak the fact that kullanırsam. Birinci videoyu izlediğiniz için hatırlıyorsunuz bu muhabbeti. Orada da in spite of the fact that kullandık. Bağlaç konusunu işlerken conjunctions'ta zaten the fact that kullanımlarını gördük. Böyle sonrasında cümle gelemeyen yapıların yanına the fact that koyduğumuz zaman cümle gelebilir hale geliyordu. Hatta o konuları işlerken şöyle demiştik. Arkadaşlar, that'ten sonra hep cümle gelecek. O şekilde öğrenelim demiştik. Bakınız cümle burada. 20. soru. She is telling the truth. Truth will be, şurada bir L daha olması lazım sanki. Will be revealed soon. İşte yakında açıklığa kavuşacak. Ne açıklığa kavuşacak? Onun doğruyu söylemek, söylediği. Onun doğruyu söyleyip söylemediği deriz, değil mi? Bu yüzden burada da cevap olarak Ceyhan'ı tercih ederiz arkadaşlar. İkinci testi çözdünüz. Muhtemelen birinci testten daha iyi yaptınız. Şimdi ikinci videoyu izleyerek ikinci testteki yanlışlarınızı anladınız. Bu videodan sonra üçüncü testi lütfen çözün. Çok daha iyi sonuçlar alacağız. Hepinize kolay gelsin arkadaşlar.